Arkadaşlar, normalde bugün full suikastçılar var. Tabi bende bazıları yok. Suikastçılar var bugün. De bir sıkıntı var burada. Gelin bakın da burada da var zaten. Aga bekle, açılsın bu. Burada da zaten gösteriyor. Yalnızca suikastçılar işte yazıyor. Random da olsa 8. günün yanında yazıyor. Hayır, her şeyi anladım, tamam. Sıkıntı yok bunda da. Bakın, geliyorum buradan sınıfa yürüyorum, tank var. Hayır, hani suikastçılardı abi? Kafalarına göre mi seçtiler bu suikastçıları? Ha dediler bu suikastçı, bu suikastçı. Aga yüksek hasarcılar, alan etkileri, alan kontrolcüleri. Tanklar karışmış araya. Bunlar nasıl oluyor ya? Ben de yeni fark ettim. İnternette baktım, 23 karakteri düşmüş. Bir günlüğüne ben de böyle bir bakayım dedim. Bunu fark ettim. Sizlerle paylaştım. Yani lütfen linçlemeyin. Teşekkür ederim tekrar. Görüşürüz.